Bu lanet ne zaman bitecek baba?
Bu belayı def eyle ya Rabbi.
Sonraki sınav ne zaman olacak?
Yakında öğreneceksin.
Rahat bırak çocuğumu!
Dünyada birçok sırlar var. Ben o sırların ardınca gittim.
İsteyenler var.
Bu evden hemen oracıktan çıkardım.
Öyle kolay mı zannediyorsun? Nergis! Fatma teyze!
Çətin sınavlardan keçmişəm. Hadisə necə baş verib?
Benim hiçbir günahım yok.
Cin şeytan sənin dostlarını öldürübsə, sən niyə sağsan mən?
Amma vay o gündən ki.
Kurtar beni!